Merhaba değerli takipçilerim, bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Günlük hayatımızda hareketsiz kalmak gerçekten karın şişliğine neden olur mu? Hareketsiz yaşam tarzı sindirim sistemimizi doğrudan etkiler. Uzun süre masa başında oturmak, bağırsaklarımızın normal hareketini yavaşlatır ve bu da şişkinlik hissine yol açar. Düzenli hareket etmediğimizde metabolizmamız yavaşlar ve sindirim sürecimiz sekteye uğrar. Peki bu durumu nasıl düzeltebiliriz? Günde sadece 30 dakikalık yürüyüş bile karın şişkinliğini azaltmaya yardımcı olur. Ofiste çalışanlar için önerim, her saat başı 5 dakika ayağa kalkıp hafif stretching hareketleri yapmak. Merdiven kullanmak, kısa mesafeleri yürümek gibi küçük değişiklikler bile büyük fark yaratır. Sağlıklı bir yaşam için hareket şart. Bu bilgiler faydalı olduysa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.